Merhabalar. Nasılsınız? Nasılsınız? Vallahi kulaklarım çınladı çınladı geliyor. Evet.
Sevgili Başkanım, kıymetli Dalamanlı yurttaşlarımız. Geçtiğimiz yıl katıldığım kitap fuarı sonrasında siz değerli Sezer Başkanımı ve Dalaman için özverili çalışmalarınıza tanıklık etmiştim. O gün şöyle bir dilekle Dalaman'dan ayrıldım. Bir sonraki ziyaretimi Dalaman'da Dalaman Belediye Başkanı olarak çayınızı içmek üzere hoşça kalın. Bugün emeğin, Dalaman sevdasıyla verilen mücadele ve dökülen alın terinin karşılık bulduğunu görmek ve dileğimin gerçekleştiğini görmenin haklı gururuyla karşınızdayım. Teşekkürler Dalaman.
Ne güzel.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Belediyeler halkın hizmet evleridir. Bu anlayışın Dalaman'da egemen kılınması için büyük bir coşku ve özveriyle yola çıkan Başkan Sayın Sezerdurmuş ve ekip arkadaşlarına çalışmalarında üstün başarılar dilerken tüm Dalamanlı hemşerilerimi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Aydınlık yarınlar hepimizin olsun.